Karadeniz Ukraynalılar Derneği üyeleri Samsun'da düzenledikleri etkinlikte Rusya'yı İstiklal Marşı okuyarak protesto etti. Samsun'da Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelen Karadeniz Ukraynalılar Derneği üyeleri Rusya'ya tepki gösterdi.
Acı günler, zor günlerdi. Yakınımızı kaybettik İrpen bölgesinde. Benim kendi de depolarım oradaydı. Onlar da yandı. Geride kalanların Allah yardımcısı olsun diyelim. Bütün dünyanın bu konuya dikkatle yaklaşmasını ve oradaki savaşın sonlanması adına ne gerekirse yapılmasını rica ederim.
К сожалению, я не знаю, как на сегодня обстоят.
Da. Hanımefendinin dediğine göre Kiev'e yakın bir bölge var, İrpen şehri. Kendisi oradan savaşın ilk günlerinden beri orada olduğunu söylüyor. Yakınlarını kaybettiğini söylüyor. Ateş altına tutulanların olduğunu söylüyor. Ve savaşın bir döneminde sığınaklarda kalmışlar mecburiyet karşısında, yani mecburiyet karşısında. İrpen şehri dediği gibi çok yeni yapılan bir şehir. Yeni binaların olduğu, yeni yerleşim yerlerinin olduğu, daha çok doğası da güzeldir orası. Biz her zaman İrpen ve Buça bölgesine giderdik yani tatil için. Daha рассказывайте.
Слава Україні! Слава нації!
Kiev bölgesinde savaş suçları. Rus birlikleri savaş suçları konusunda sınır tanımıyor. Kiev bölgesinin özellikle Buça ve Irpin kasabasının kurtarılması Rusya'nın Ukrayna halkına karşı işlettiği vahşetli boyutunu gözler önüne sermektedir.